Yeter ki istesin Cenab-ı Allah. İsterse her şeyi hoşa döndürür. Keremine şükür. Elhamdülillah. Toprağı rızk yapar, aşa döndürür. İsterse ateşi gonca gül eyler, isterse ahrazı bir bülbül eyler. İsterse deryayı kızgın çöl eyler, çölleri deryaya yaşa döndürür. Bir köze nazar et, bir de şu buza. Düşünsek idraki zor değil bize. Ey gafil, güvenme bugünkü yaza, bir anda yazları kışa döndürür. Çok üzülmek gibi fazla gülmek de hatadır marifet, bunu bilmekte. Bakarsın ki hayal gerçek olmakta, gerçeği hayale düşe döndürür. Direkleri küfür olan konağı, hak isterse yapar baykuş tüneyi. Bazen kartal edip sivrisineği, kartalı kanatsız kuşa döndürür. Dön, yeter ki